Siz için zaten bu kadar üstünüze geldim ya. Beni onlar Geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar Anlatsam yargılarlar Umudum masamdaki saki Doldur desem bir kadeh de bayılmıştır Kaderin zillesiyle ayırsak da konuşmasam olmaz Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegal diyorlar Boş konuşma susar Ekmek gibi mermi yersin 15'inde gezer dolu Burada tüm çocuklar Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim Silahı uzattın kalem tuttum yazdım söyledim illegal hayatlara şahit oldum gördü gözlerim Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği Anca yargılar var, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar. Susturamazlar, biz susturamazlar. Anca yargılar var, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar. Durduramazlar, bizi durduramazlar. Çatılık hayallerimiz yok. Bizi satın alamazlar. Ona da atarım yatarım hapis. Bizi durduramazlar. Bizimle barınamazlar. Onlar anlatsam da anlamazlar. Kolpa düzen tutmaz anla ancak göt yalarlar onlar. Ben tırmanırım emekler onlar. Yoksa yarım emekler olmaz. Abi dayı baba kral her yerdeler bitmez onlar. Anlatamam anlamayana kimse bilmez hikayemi. Acı vatıp kara göz anca sövündürüm beni. Ne kadar eksik o kadar iyi bir çoğu bu yolda bozdu kendini. Para şan şöhret gitti enayi. Latif Zaten mutil tas tas ben de kalın duyun beni anlamazlar onlar ki güç bizi Amca yargılar var bizi anlamaz onlar çünkü hop kabazlar bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar bizi durduramazlar susturamazlar bizi susturamazlar Amca yargılar var bizi anlamaz onlar çünkü hop kabazlar bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar bizi susturamazlar durduramazlar Bizi durduramazlar, acı yargılar var. Bizi anlamaz onlar, çünkü hopkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar. Bizi susturamazlar, acı yargılar var. Bizi anlamaz onlar, çünkü hopkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar. Bizi durduramazlar. 对对对对对。